Nasıl bu info gelmez diyor. Oraya bakmadık.
Abi?
Hani orada kimse olabilir işte birileri olabilir falan.
He, vur sol ne olacak vur.
Çok acayip.
Kanka çok puan gelsin diye vuruyor işte.
Ya line
Selamünaleyküm.
Ya.
olamazdı. Aynı anda ilk basmaya başladı.
Aleykümselam başkan.
Aleykümselam, senin neredesin ya?
Oğlum ben gittim, neler olmuş ya?
Oğlum manyak maç kaçırdın ha. Bütün makarayı kaçırdın.
Vallahi kaçırdım.
Bir takas var sol
Dünyanın en iyi maçıydı.
Kanka yoldan geldim ya gazdan. Düşmüş aldım falan işte şey
Bir şeyler yapabilir.
Ha.
Ama yok yani.
yapılmakla uğraşıyorum ondan kaçırdım.
Olabilecek en iyi line-up oldu.
Peki şampuanı ilk önce eline mi yoksa kafana mı?
Ve ayakta tuttu Penny. Ayakta tuttu.
Kanka elime. Saçımı ıslatıyorum. Elime sonra kafasına, kafama.
Aynen ben de kanka.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Allah'ım nasıl aldık falan diye böyle hani.
Bırak.
Şu duvar bir süredir erkenden kırılıyor.
Evet, Jamppi midde.
Ne olacak bu Team Liquid'in hali ya?
Şimdi
Ah be vur be.
birazdan
Vallahi kanka ikinci sigarayı yaktım sağlam ya.
Bu push ne? Bu push ne?
Çıkması gereken bir
Jamppi.
Dek puşu kanka dek.
Ne olacak? Beklemeyecekler orada ama ona rağmen Efis çıktı, piki aldı, Jamppi'yi yakaladı.
Oğlum.
Vuramadığında.
Yani kaçmasını geçti, mermiyi bile sıkamadı.
Allah Allah ya, Okan vuramadı mı harbiden?
Jamppi.
Klasik Jamppi hareketi.
Özür dile Okan'dan, özür dile.
Kaplan bu arada.
Jamppi bu maçtan sonra
Okan,
Chat Okan'ın fanı oğlum.
Öldürmek isteyecekler. Yıldızlar bırakıldı.
Şey,
Ama Jamppi'nin de makarası bu değil mi?
Okan, Okan.
Smoke var.
Sıkıntı yok, tamam ben anladım.
Ve yanıcıyı kapatacak smoke'la ve rampadan hemen Heaven'a kaydı.
Ya bak bir de masum vur yapıyor bak.
Pezevenk ya, biliyor nasıl oynayacağını da biliyor amına koyayım.
Tabii tabii.
Gidecekler.
Kıs kıs gülüyor sonra.
Karşı çok hazırlıklı.
Peki.
Ama bir tane kilit yeterli değil.
Vurun oğlum ona, güzel
Abi
B'de beklemeye
trade, güzel
işte bak.
devam eden Cryptix var.
Bir dakika, Cryptix var, sakin.
Kaldı işler.
Cryptix'in 2 kili var. 2 kili.
Yani bir tane kill.
3 3
Hiçbir şey yapamaz.
Gelecekten geliyorum. Team Liquid ele aldı arkadaşlar.
Oğlum gene dönüyorlar.
Çok iyi.
Çok iyi rotate oğlum.
Duydu.
Yalnız
Link duydu.
Bak artık
selam verdi.
Yakalandı.
Oy babacığım.
Spike'ı düşürüyor.
Baba oy!
Biraz abarttı sanki Virgin'dan.
Scream çıldırdı çıldırdı da. Tutamazsınız bu adamı.
Hiç kill falan vermeyecekler.
Penny sen de oğlum.
Penny'yi tahmin ediyor.
Penny.
Penny tahmin ediyor.
Nice oğlum.
Yarrağımı yalar beni yarrağım.
Gerçekten Valent'in elleri niye suratında kafasında?
Kanka ama sakin.
Biz neden böyle bir şey yaptık der gibi belki de. Ve Link bitirdi.
Helal oğlum.
Helal! Diyelim de hemen o muhabbet değişsin amına koyayım.
Gökte vardı. Gökte ne vardı? At ultiyi. Ulti at ne olursun. Ulti at. At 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 ultiyi.
Yani gerçekten hani B tarafına gitmek,
Olmaz.
Oğlum Link ne vurdu ya?
Bak yok.
Güzel güzel 15 14.
Güzel siz kardeşimsin artık robot atarken yakalanma ya.
Ama bütün oyuncular side'a doğru zıplarken Sensiz hala Heaven girişine doğru
Ne olur ya.
Dur bir şey daha atayım falan.
CT'ye İşte alarm botu koyayım. İşte taret atam. Şunu atam.
O yan yan giderken
Taret atam.
Yani çok ekstraymış.
nasıl vuruyorlar anlamıyorum ya.
Şurada çok iyi Scream.
O ne amına koyayım, adam yok orada bile.
Neye güldün Jamppi?
Kanka Phantom'la vuruyor.
Baksana adam bile LOL yazmış kanka.
Aa, All chat falan
Lol falan
Var.
yapıyor.
Ama Kanka o Link'in vuruşu harbi lmao yani.
Pardon.
O neydi öyle?
Sorry T-Side.
LOL az yazdı adam.
Link çok tatlı adam lan.
By the way, bu arada
Sempatik adam.
Bilmiyor olabilir. Jamppi biliyor çok iyi.
Fil BN'ye sablık hediyeniz için çok teşekkürler Ayıcık.
Toparla. Pardon ya beyler. Şey atmışım.
Bu arada 15-14. Savunmada kazanmaya devam ediyor. Her iki takım da hücum işlemiyor.
Ses yok, ses. Oyunun sesini açın la.
Liquid'in bir rounda daha ihtiyacı var tabii ki.
Heh.
Mid'e doğru şöyle bir bakacak.
Ne yapıyor bu?
Penny istediğini bu sefer elde edemedi.
Aa, satıyordu. Ah.
Dash'ini kullanmak durumunda kaldı.
Güzel dash oğlum, güzel dash.
Mermi yememesi bence bu arada çok büyük
Sıkıntı yok.
Evet.
avantaj. Yani bir çat pozisyonuydu.
Yani atamamış olması da aynı şekilde.
Evet. Şimdi Yampi A rampaya doğru
Sıkıntı.
Hiçbir şey bilmiyorum Yampi. Vurursunuz lan şunu.
Ama A tarafında 3 savunma var bu kez.
Hiçbir şey bilmiyor ne ya.
30. roundmuş.
Enteresan bir duvar geldi. Tam mid kontrolü yok ama
CS'ye döndü ya maç.
30. round.
CS oldu abi oyun.
savunmaya çalışmak.
16 olan bitirir.
Ya Okan yorum gerçekten harbiden kanka ya.
Verdiği infoya bak. round falan diyor böyle. Kafasının arasına böyle tak amına koydum.
İplerin birini kaçırabilirdi herhalde. Çok, çok iyi bir çapraz kurması lazım dediğin gibi.
Yampi.
Duvarın yarısı boşa gitti. <laughs> Olur ya böyle.
Oradan şimdilik endişelenmeyecek.
Evet.
Aha, aha, aha.
Girdi. İlk defa girdi belki de ama.
Gir oğlum.
Aha, Mumut geldi mi?
Aa, ölmedi lan ilk defa Yampi.
Yanıcı.
Aldılar o zaman bu roundu.
8 mermi.
Cemiz'i bekliyor. Ama Entry'yi bulmuş.
Nice oğlum Scream be. Açtı oyunu, açtı.
Tarafında Link de vurdu Penny'yi.
Helal lan Bitti maç, hadi oğlum hadi.
İki tane skor geldi. Team Liquid ilk defa hücumda entry'leri alarak başladı belki de birkaç rounddur.
Gel, gel. Bak ben dedim size kanka, Link'i orada hemen iki makara yaptılar.
Side tarafında Scream, Zellsis de bulmuş, Heaven tarafında.
Çocuk bir dahaki oyun birinci oynamadığını duyunca vurmaya
Efis kaldı ekranlarda. Vanity Heaven'a doğru yavaş yavaş geliyor. Yampi oradan açıkta kaldı.
Oğlum gittim geldim, neler olmuş amına koyayım, niye
Değiştirmedi, Efis'e kolay
Kanka fena fena makara dönüyor.
bitmedi bu maç
Vanity 2 vs 4'e oynayacak.
Ay güzel sars.
Oraya doğru yer çekimlerini hazırladı. İki oyuncu omuz omuza onlardan kaçtılar.
Güzel doji. Ah.
Efis elbow tarafına doğru gelecek. Oraya doğru iki oyuncu birden bakıyor.
Hala bir şansımız var mı? Efis.
Şimdi arkasına doğru ikisi birden döndüler.
Yok.
Aa, ne oluyor?
Helal oğlum.
1 vs 1 mi ama Link 1 vs 2'de hata yapmadı.
Let's go. Precise One HP 30.
Team Liquid Sonunda kazanıyor.
olsun. Yani hesaplık ederiz, teşekkürler.
Bu arada Link'in de yani son roundlarda inanılmaz oyuna girdiğini söylemek lazım.
Bütün takım Sabah koyayım.
Yani gerçekten maçın belki 165'i 70'inde yoktu.
Hızlı hızlı ikinci maç abi, hadi.
Ama son roundlarda öyle bir girdi ki ikişer kill, ikişer kill, üçer kill.
Scream sevinemedi ya kankam. İşte ben de bu adamın bu makarasını seviyorum.
Version 1 muhtemelen çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordu.
Cool adam kanka zaten.
O döndükleri
Aynen kanka.
Kaç tane win'i var hayatında
roundlar.
Yani oyunu bitirebilme ihtimalleri vardı.
yani.
Uzatmalarda aynı şekilde ya alabildikleri ama